Ah! Bizi yuttu. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Dentist Obby oynuyoruz. Bu insan arkadaşım olmuş, bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Bakalım dişçiden kaçabilecek miyim? Kaçmam gerekiyor. Ay, dişime dolgu yapılacak, tel takılacak. Bu arada arkadaşlar size söyleyeceğim bir şey var. Aa, buraya basılmıyor. Benim dişlerime tel takılacak arkadaşlar çok yakın bir sürede. Aa, nereden gideceğiz? Ben sudan yüzerek gideceğimizi zannediyordum. Ha yok. Evet, buna. Evet. Hızlı hızlı geçmemiz gerekiyor yalnız. Allah. Tamam. Evet, şimdi şöyle bir geçelim. Burası kilitli mi? Vallahi kilitli şimdi. Aman tanrım. Ay, dişçi beni yiyecek ya. Yiyecek dişçi beni. Gerçekten kaçmam gerekiyor. <gasps> Anahtar işte orada. Güzel güzel, tamam. Valla. Güldü. Nerede nerede nerede? Aç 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 aç. Yok, nerede anahtar? Aha. İşte burada. Evet. Çok güzel açtık şu anda. Çok iyi iyi. Bayağı bir iyi. İyi, bu anahtarı başka yerde de kullanırız belki. Ay, takma dişler. Evet. Aa, düştük ya. Evet. Güzel. Yeşilden geçtim. Yok, bu değil. Ha, bu. Tamam. Bu değil. Bu. Tamam. Şuradan geçelim. Ay, diş fırçaları. Dişçiden nefret ediyorum. Hadi kaçalım buradan. Yürü diyor. Ha, asansöre bineceğiz. Anladım. Bu ne? Diş ipi ya. Arkadaşlar ben bir ara diş ipi kullanıyordum. Hiç hoşuma gitmedi. Sürekli dişimin arasında kaldı ve sürekli kanattı. O yüzden beğenmedim. Ay, gidiyoruz. Yaşasın. Sanırım kurtulduk. Hayır. Olamaz. Asansör burada durdu. Daha yukarı çıkmıyor. Ne yapacağız ya? İnanmıyorum. Bizim buradan gitmemiz gerekiyor ama. Böyle olmaz ki yani. Hop. Ay düştüm. Bunlar da böyle pembe pembe, korkuyorum ya. Korkuyorum. Şöyle. Evet, şöyle biraz gidelim. Güzel. Buradan da böyle gidelim. Ay, bu pembe şeylerle gerçekten korkuyorum. İşte sonunda kaçabileceğiz de. Arkadaşlar buradan atlarsak kesin ölürüz ya.
Böyle bir parkur inişi yok mu? Parkurlu bir iniş. <gasps> Ay! Hayır! İşte biz geleceğimizi gözlemledik arkadaşlar. Düştük. Demek ki buradan gideceğiz. Güzel. Allah! Hayır, ay düşüyorum. Ay, şöyle gidelim. Heh. Hop. Ya. Nasıl gideceğiz buradan? Yapma ya. Bunlar da var. Ay, burası tahmin ettiğim yer olamaz herhalde. İğrenç ya. İğrenç arkadaşlar burası ya. Ay, bir de sümük renginde. Bu ne, buralardan çıkabilir miyiz? Yok. Aha, işte buradan çıkabiliriz. Aşağıdan gidemeyiz çünkü. Ay, dikkat edelim ya. Arkadaşlar, İnanmıyorum. Şuna bakın, gözleri kırmızı ya. Olmaz ya, olmaz. Bu kesin bizim dişimizi de alır ya. Ay korkuyorum. Kesin bu bize zarar verir zaten durursak. Ay çık çık bitmiyor ya. Hadi artık. Aha. Hadi hadi hadi. Ya nasıl ineceğiz, korkuyorum. Burada birileri var mı? Allah, güvenlikler var. Evet. Tamam. <laughs> Gözle kırpıyor, çok tatlı. Eyvah. Aa, martılar uçuşuyor. Buradan gidecekmişiz, güzel. Şöyle. Ay bunların hepsi paslı. Ay olamaz. <laughs> Eyvah. Hadi ya. Ay ama değmedim ki ya. Hadi şu kolum gelseydi en azından checkpoint'e. Hadi. Değmeden geçeceğiz. Güzel. Geçtik. Ay ne yapacağız? Şöyle zıplayarak geçelim bari. Aha, bunlar o tarafa itiyor bizi. Aa, kimler var burada? Birileri vardı az önce, korkuyorum. Şöyle şundan mı gideceğiz? Yok. O zaman bundan gideceğiz. Peki. Arkadaşlar ne oluyor? Evet, şimdi tekrar geçeceğiz. Çünkü arkadaşlar orası değilmiş galiba. Orada takılı kaldım. Evet. Ya oyunda bir bug var ya da... Aha, evet buradaymış. Buradan geçiyormuşuz ve... Olamaz ya, en sevmediğim yere geldik ya.
Ay bir de şurayı deneyelim. Bu yoldan olabilir. Hadi. Ya bulabilirim galiba. Şuradan gitsek, buradan böyle dönsek, buradan da böyle gitsek, oradan da böyle gitsek, buradan da böyle gitsek. Gerçekten başardık. İnanmıyorum. Aa. Bir saniye. Kabul edelim arkadaşımızla. Allah. Ay, oh. Arkadaşlar bunlar ne ya? Diş iplerini birleştirmişler sanki. Havalandırmadan aşağı ineceğiz. Başka türlü yani bir çözüm yolu yok. Maalesef. Öf ya, çok korkuyorum ya. Ya hiç çıkamazsak dişçiden. Ay, gerçekten korkunç. Aa, aha, bunu hiç düşünmemişler. Güvenlikler var ama bildiğim parkur var burada. Bu güvenlikler bunu hiç düşünmemiş yani. Hop şöyle. Güzel, hadi. Ah, buradan geldik. Bu ne böyle ya? Çok korkunç gözüküyor bu taraftan. Aman tanrım. Bu ne böyle ya? Allah. Kaç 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 kaç. Ay korkuyorum. Anneciğim. Şöyle gidelim de. Gördüğünüz gibi havalandırmadan aşağı iniyoruz. Dediğim gibi başka çözüm yolu yok. Çok korkuyorum. Aha. Aa, niye ağlıyor ya? Kurtulmak istiyor. Bu da kurtulmak istiyor. Aa, bu ne ya? Bu görünmez. Buna basamıyoruz. Evet. Şu an direkt ona gidecekmişiz. Allah. Ah! Bizi yuttu. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.